Edin Dzeko gollerini atmaya devam ediyor.
Dört gol olmadı mı?
Dzeko lig maçlarında şimdiden üç gole, lig maçlarında üç gole ulaştı.
Üç gol. Aynen.
Ee, Dzeko sanki yirmi yaşındaki bir futbolcunun enerjisine ve isteğine sahip. Dzeko şimdiden Fenerbahçe taraftarlarının idolü ve sevgilisi oldu şeklinde çıkan haberler var.
Yani lider bir oyuncu Tunç Elibol her türlü, her anlamda, <clears throat> oyun anlamında onunla oynamak keyiflidir.
Bunlar çok önemli.
Çünkü sizi yönlendirir. Sadece topla oynamak değil, sizi yönlendirip size alan yaratır. En büyük özelliklerinden biri arkası dönük çok iyi oynuyor. Cengiz gözü kapalı nerede olduğunu biliyor ve top gelirken tekte bırakıyor ki hemen topsuz koşuya devam edip duvar oluyor.
Evet. Fred'le duvar oldu, gol pozisyonu oldu.
Aynen öyle. Ya her anlamda çok lider bir oyuncu. İşte maçtan sonraki röportajına bakıyorsunuz. Ben sadece gol değil takım için bir şeyler yapıyorum. Mücadele ediyorum. Gücümün yettiği kadar. otuz yedi yaşında bu lig için yine fazla bir oyuncu. Yaşına bakmayın ya. kırk yaşında da o golleri atabilecek kaliteye sahip. Yeter ki etrafında özel oyuncular olsun. O size yardımcı olur. Bence çok özel bir oyuncu.
Kesinlikle.
Belki işte iki defa mı gol kralı oldu?
Evet.
Bu sene de olabilir.
İnşallah, inşallah.
Ama gol dağılımı belli ki çok fazla olacak.
Yani yüzde yüz öyle. Şimdi e, yayına girmeden önce arkadaşlar da sağ olsun notlar iletti. Şimdi Szymanski üç gol, üç asist var altı maçta. altı gole direkt etkisi var. Yani
Skorer değil dediler sanki onun için. Ben mi öyle duymuştum? Bir algı yaptım.
üç maç sonra e, yorumları değişir kaptan. Bu yorum işleri biliyorsun böyle geldi, bu nereden geldi? üç maçı iyi oynadı mı?
Maçın.
E, aa muhteşem bir futbolcu.
Ve sonradan girip bu özgü, hani e, motivasyonu göstermek, karakteri göstermek de önemli. Burada teknik direktöre yazar bu. Hani böyle bir oyuncu ilk on biri bekler.
Evet.
Yani gol atıyor, asist yapıyor. Son maç sonradan giriyor. Niye? Hocanın bir oyun anlayışı var. Seni so- sonraki planda düşünüyor. Ve giriyor. Çok klas bir gol atıyor. Yani tahminimce hani bir sekiz on asist, on beş gol yapar.
Muhteşem.
Sonradan girse dahi. Yani zaten bir orta saha oyuncusunun on golü geçmesi gerekir.
İnşallah öyle olur.
En az bir on asist yapması gerekir şampiyonluk yolunda. Özellikle kenar oyuncuların, orta saha oyuncuları da bir sekiz on tane katkı yapması gerekiyor.
Evet.
Sadece Dzeko'da değil iş ya da Tadic'te değil ya da Batshuayi'de değil. Ama gol dağılımı şu anda iyi gidiyor.
İyi.